Kalıp sizlerle vakit geçirmeyi çok isterdim ama işimiz uzun, malum. Yarış organizasyonu değil mi Işıkçım?
Hı hı.
Başlıyoruz kızım.
Ne işi var o kadının evimde? Neler oluyor? Cevap versene bana. Işık'ın öğretmeni arkamdan ne işler çeviriyor?
Bak, bak ben de bilmiyordum, tamam mı? Şimdi öğrendim. Hem ne olacak, bırak hayatını kursun.
Hayatını benden ve ailemden uzakta kursun. Kızımın okuluna girmiş, öğretmen olmuş. Ya amacı çok açık işte. Seni geri almak istiyor.
Bak, ben öleceğim Dünya. Sen neyin hesabını yapıyorsun? Çok az zamanım kaldı. Ayşe'yle helalleşmek zorundayım.
Ona söyledin değil mi? Cevap ver. Işık'ın onun kızı olduğunu söyledin. Allah bilirsen Işık'a da söylemişsindir. Söylesene Erkan. Işık biliyor mu annesinin Ayşe olduğunu?
Dünya, sesini alçalt. Işık duyacak.
Söyledin değil mi? Erkan cevap ver bana.
Bak Işık'ın üzerine yemin ederim ki hiçbir şey söylemedim ona. Lütfen sakin ol.
Neden kavga ediyorsunuz?
Işık.
Işık.
Korkma kızım. Kavga etmiyoruz. Anne ile baba biraz konuştu, tamam mı? Hadi gel biz odamıza çıkalım kızım.
Alo. Ben Dünya Yılmaz. Işık'ın annesiyim. Evet. Rehber öğretmen değişiyor ve ben bunu bugün evime yeni gelen öğretmenden mi öğreniyorum? Nasıl böyle bir şey olabilir? Bizim niye bundan haberimiz yok? Peki tamam. Yarın geldiğimde konuşacağız bu meseleyi.
Alo. Alo? Kimsiniz? Alo?
<laughs> Çok üzgünüm anne. Bana kızacaksın. Benden nefret edeceksin biliyorum ama onlarla hesaplaşmak zorundayım. Benim kızım onların yüzünden o soğuk mezarda tek başına. Ne olur beni affet. Anla beni.
Babacığım.
Dişlerini fırçaladın mı kızım?
Fırçaladım baba.
Aferin sana.
Baba yeni mi aldın bu masal kitabını? Yeni mi bu kitap? Daha önce hiç görmedim ben.
Masal kitabı değil bu kızım. Bu kitap insanların nasıl yaşaması gerektiğini söyler. Hep iyi olun, yalan söylemeyin der. Ben senin yaşlarındayken babaannen bana okurdu bu kitabı.
Benim babaannem mi var? E bize niye hiç gelmiyor?
Seni mahkemeye Kübra'ya havale ediyorum.
Ne? Evet var kızım. Ama ben yaramaz bir çocuk olduğum için onu çok üzdüm. Ona sahip çıkamadım. Kötü davrandım. Onu bıraktım. Onunla beraber her şeyi bıraktım. Şimdi ben sana bu kitabı bırakıyorum. Ve sen ona sahip çık. Ve sakın yanından ayırma. Her zaman iyi bir çocuk ol. Olur mu kızım?
Sen yaramazlık mı yaptın baba? Onun için mi üzüldü babaannem?
Evet. Evet kızım. Ben yaramazlık yaptım ve onu çok üzdüm.
Babaannemi de yarışa götürelim mi baba?
Olur, tabii götürürüz kızım.
Babaannemi görünce ona senin artık yaramazlık yapmadığını söyleyeceğim.
Tamam kızım. Yarın gideriz, sen de söylersin, anlaştık mı?
Hı hı.
Lokman oğluna nasihat ederken, evladım sakın Allah'a eş ortak uydurma. Çünkü şirk pek büyük bir zulümdür. Biz insana annesine babasına iyi davranmasını emrettik. Zira onu annesi nice zahmetlerle karnında taşımıştır.
Kaçırmayın.
Bak gece horluyorum diyenler var. Nefes alamıyorum, rahat uyuyamıyorum. Bunu şöyle gece yatmadan burun ucuna sür. Bak bakayım horlama kalacak mı? Ormanda, yaylada, köy evinde yatıyormuşsun gibi uyuyacaksın. Al. Ve fiyata, bu fiyat çok önemli hocam. Size özel.
Evet, evet.
Şimdi Bu kremi ben anlatıyorum ama bunu kullananlar yok mu? Bak sizin gibi bizi izleyip kullananlar yok muydu hocam? Gelmediler mi bu stüdyoya?
Geldir aynı.
Geldiler. Ne ağrılar? Ya bel fıtığı hastaları, migren hastalığı çekenler, yürüyemeyenler, namazını kılamayanlar, neler neler. Bu stüdyoya geldiler ya. Hepsi senin programına konuk ettik. Bak onları göstereceğim şimdi. Bir dinleyin, bir dinleyin, bir görün. İbret alın. Çünkü bizim insanımızın başına gelene kadar hiç gelmez zannediyor. Çekmeyin o ağrıları. Bak bir izleyin, bir dinleyin, bir görün. Sonra bak daha çok şey anlatacağım, kampanyayı devam ettireceğim.
Hülya Öcal, ev hanımıyım, üç çocuk annesiyim. Ee, on beş senedir bel fıtığı rahatsızlığı çekiyorum. Çok, evet, Allah hiç kimseye çektirmesin.
Allah kimseye çektirmesin.
Yaşayan bilir, bir Allah bir ben biliyorum. Neler çektim, yerlerde süründüm. Gecem gündüzüm hiç ağrılarla, sızılarla yatamadım, uyuyamadım.
Ya çok geçmiş olsun.
Te- çok teşekkür ederim.
Bunu yaşayan bilir işte
<clears throat> Evet,
Aynen, aynen, çok doğru, çok
Abdurrahman abi, değil mi? Yaşamayan bilemez
aynen.
doğru.
onu.
Şimdi e, bu anlatıyor hanımefendi. E, karşıdaki kişi vay diyor, bende de aynısı var. İşte birbirlerini daha çok e, anlayabilirler.
Evet. Anlıyorlar. Anlıyorlar. Evet.
Ben son ana kadar dayanmaya çalıştım. Neler kullandım. Ne kremler, ne ilaçlar ama hiç ağrıma bir çare bulamadım.
Evet.
En sonunda mecbur kaldım, gittim ameliyat oldum. İki tane bel fıtığım vardı.
Hmm, çok geçmiş olsun.
Biri, evet, evet ameliyat oldum.
Ameliyatta oldunuz yani.
Biri riskliydi. E, almadılar, birinden ameliyat oldum. Ama sonra ameliyat sonrasında da ağrılar devam etti. Artık dedim yani ben ne yapacağımı bilemedim.
Yine ağrılar.
Sonunda sizi televizyondan gördüm.
Nasıl tanıştınız bizle?
Gerçekten e, televizyonda sizi görünce e, Mevlüt Bey çok memnun oldum. O kadar e, dedim ki bu ilaç herhalde bana bir çare olacak, içime doğdu.
Allah razı olsun.
Ve tabii inanarak,
İnanarak aldınız değil mi? İşte bakın o da çok önemli. Bir şeye
Niyet önemli.
inanarak,
inanmak çok önemli Abdurrahman abi.
Niyet, her şeyin başı niyet.
Niyet.
evet,
Evet.
Yani sen şimdi bunu Allah'ın izniyle şifasını Allah'tan umarak, bana iyi geleceğine inanarak sen bunu uygularsan zaten Allah'ın izniyle o sana iyi gelir.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Evet, aldınız inanarak efendim.
inanarak aldım, kullandım. O kadar rahat ettim ki uyku düzenim yerine geldi. Uyumaya başladım, rahat ettim, oturabildim, kalkabildim.
E tabii şimdi ağrılar gidince, ağrılar gidince o e, gece biraz daha rahat ettiniz anladığım kadarıyla.
Tabii, evet. Daha rahat uyumaya başladım. Çünkü ne eğilebiliyordum, ne kalkabiliyordum, ne uyuyabiliyordum. Gecem gündüzüm artık zehir olmuştu.
Şu an nasılsınız peki? Nasıl hissediyorsunuz şu an?
Şimdi çok rahatım gerçekten.
Ne kadardır kullanıyorsunuz peki kremimizi, mucize kremimizi?
Yani ben bunu dört aydır kullanıyorum.
Çok güzel.
Dört aydır kullanıyorum. Çok rahat ettim. Allah sizlerden razı olsun.
Peki,
Allah sizden de razı olsun.
Abdurrahman Bey sizden de razı olsun Allah.
e, sağ olun hanımefendi. Şu an aynı sizin yaşamış olduğunuz sıkıntıları çeken e, binlerce, on binlerce kardeşimiz var.
Buyurun.
Bir kez daha şöyle kısa da olsa onlara ne söylemek
Evet.
Ne söylemek istersin yani?
istersin?
Ben gerçekten herkese, bütün seyredenlere, bütün bel fıtığı çeken, rahatsızlığı çeken insanlara, herkese tavsiye ediyorum. Bunu kullansınlar. Mucize krem.